İyi anneciğim iyi. Daha iyi durum. Tamam, haberdar ederim seni.
Geçen gün golf oynarken de midem ağrıyor demişti. Demek o da sinyalmiş.
Kesinlikle. Çok çalışmaktan oluyor bunlar.
Hele bir atlatsın şunu tamamen. Gezsin dünyayı annem gibi.
Barış.
Abi. Babam gözünü açtı.
Gerçekten mi?
Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Güney'e bakar mısın sen?
Atla.
Gel görsen.
Efendim Simay'cığım? Hı hı, iyi canım. Evet, hastanedeyiz. Tamam.
Benimle konuştu. Abim hiç görmedi lütfen. Çok az kalacağız. Babacığım. Bak sana kimi getirdim.
Barış. İyiyim ben, iyiyim.
Çok sevdim.
Kaçıyor işte İsmail'cim. Ödü koptu çocuğun belli. Vakit geçirmeden aldırsan bu bebeği.
Vakit geçti zaten.
Saçmalama, mutlaka yapılacak bir şey vardır.
Kızı saatlerce konuşacak ne buluyor Banu anlamıyorum. Buldu yine kendine çıfıt birini. Öbürü de vaktini boşa geçirmiyor, ders çalışıyor güya. Nereye?
Sıkıldım. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Bu yaşta çocuğu alacaksın kucağına. Yok daha neler artık. Hem de Kuzey olacak o çocuğun babası. Vallahi aptal derim sana.
Ne olur Güney bakıyor. Kapatalım bu konuyu, boş ver.
Çalışıyor, dikkati başka yerde. Tamam Kuzey yakışıklı çocuk ama güvenilecek adam mı? Şimdi bir düşün.
Ama Mersin'e gitmek istemiyorum. İstanbul'u bırakmak istemiyorum ben.
O çocuğu aldıktan sonra kucağına istersen Mersin'e git daha iyi. Hayatın bitecek.
Senin için böyle söylemek kolay tabii.
Yani annemleri bilmiyorsun. Her gün bana yeni bir koca adayı gösterecekler. İstemediğim bir adamla evlendirecekler.
Mecbur değilsin.
Mecburum.
Bizim holdingde bir iş bulalım sana. Gel bizimle çalış. Annenlerin de hoşuna gider.
Gerçekten mi?
Tabii. Ama bir an önce aldır bu çocuğu. Kuzey de rahatlasın.
O aldırmamı istemiyor.
Emir vaki yap sen de. Söylemeden bitir bu işi. Yarın bitir. Babamın yanına sokacaklar birazdan beni.
Kusura bakma, seni de böyle bir günde nelerle meşgul ettim.
Olsun. Vakit geçti. Sevgilim. Ben babamın yanına gidiyorum.
Dur ben de geleyim.
Güneyciğim, toplan eve git. Evde çalış. Yoksa yarın sınavda uyuyacaksın.
İyiyim ben.
Güney lütfen.
İyi peki.
Gitmeden önce gözünü açar da sen de görürsün inşallah.
Kuzey'le bugün hiç konuştun mu?
Yo, o birkaç gündür yoğundu ya. Bir iş peşinde falan koşturuyordu.
Hmm, biliyorum.
Heh.
Babacığım seni çok seviyorum. Bak, Güney de burada.
Güney.
Merhaba, geçmiş olsun.
Onu yalnız bırak. Onu sana emanet ediyorum.
Aşk olsun baba, böyle konuşma.
Tamam, yormayın kendinizi.
Konuşma. Baba!
Banu
Baba! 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 Baba!